İki sezondur maçlarımızı yorumlayan Alper Tunga Dost var. Evet Alper Bey, bu maçla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınız nelerdir? Gözlemleriniz nelerdir? Gerçi sosyal medyadan okuyacağız akşam ama bir de buradan sizin ağzınızdan taraftarlarımızı ve Bodrumsporluları bilgilendirelim.
Açıkçası böyle bir yenilgiden sonra çok konuşmak gelmiyor insanın içerisinden. Hani geçen haftaki hoca değişikliği sonrasında demotive olan takımın bunun üzerinden atacağını bekliyorduk burada. Aslında çok kötü de başlamadık ama maçın başında ilk 45 dakika Ali savunmanın önünde bir ön libero gibi. Kadir da Egehan'ın arkasında sanki hücumu tamamlayan orta saha gibiydi. Fakat aradaki 50-60 metrelik boşluk ciddi anlamda boş kaldı. Kanatlarımızdaki oyuncularımız da gününde değildi. Hep kanatlardan gelen toplarda savunmanın yaptığı basit hatalarla golleri buldular. Tabii ki en son dördüncü golde de Ali'nin attığı ara topunu hakem kesti. Bu da bir şanssızlık. Yani sonuçta kötü bir takım değiliz ama takımın gol atacak bir net ayağı görünmüyor sahada. Yani bugün sahada golü kim atar dediğinizde kimse çıkıp şu atar diyebileceği, hani Ali'nin duran toplarına, beklenmedik uzaktan deneyeceği toplara ümidimizi bağladık. Egehan çok asabi. Sürekli kendiyle mücadele içerisinde. Belki iyi bir futbolcu olabilir ama İzmirspor'a şu ana kadar herhangi bir şey veremedi ne yazık ki. Umarım ilerleyen haftalara doğru bir öz eleştiri yapar. Neyi nasıl daha iyi yaparımı gözden geçirir. Umutsuz değiliz ama tabii canımız çok sıkkın. Lider olacağımız haftayı çok daha gerilerde kapadık. Umarım bundan sonrası takımımız için iyi olur.
Evet Alper Bey, iki takım arasındaki tribündeki dostlukla ilgili de bir şeyler söyleyelim.
Kesinlikle, kesinlikle bu herkese ders olacak bir maçtı. Sahada ciddi bir mücadele vardı ama sahada, tribünde insanlar birbirlerine destek verdiler. Yani çok güzel görüntüler. Çünkü Uşak maçından sonra, biliyorsunuz Sarayköy maçından sonra biz Bal Ligi'nde sürekli birbirine küfür eden, kavga modunda olan tribünleri görmeye alıştık ne yazık ki. Bugün burada muhteşem bir ambiyans vardı. Biz Bodrumlu arkadaşların tam göbeğinde, tribünün göbeğinde çok rahat bir şekilde maç anlattık. Mükemmel geçen bir maçtı. Maçın bizim açımızdan en güzel yanı buydu. Teşekkür etmek lazım Bodrumlu kardeşlerimize. Biz de İzmir'de aynı şekilde ağırlayacağız. Kendi evleri gibi gelsinler, beraber maçı zevkle izleyelim.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.